Bugün Fikri Kereviz'in aile temalı animasyonlarını izleyeceğiz. Sizlerden bu videoya beş bin like bekliyorum. beş bin like geçtiği saniye yeni bir Fikri Kereviz videosu kanalda olacak. Bakın gece birde geçsin. Yemin ederim gece birde atacağım videoyu. Ayrıca kanala da abone olmayı unutma. Başlıyoruz.
Anne taze ekmeği versene.
Önce bayat ekmeği ye.
Ya of, bana ne, yemeyeceğim ya. Bana ne, bana...
Bu o kadar doğru ki abi, ekmek dört günlük filan. Bayat ekmeği ye oğlum. Come on.
Ben sana yapma demedim mi? Canım oğlum.
O terliğin acısı.
Nasıl da masum uyuyor. Kurban oldu.
Ya gerçekten anneler neden bunu yapıyorsunuz ya?
Anne ne yapıyorsun ya?
Misafirlere yastık yorgan çıkartıyorum. Uyu sen.
Ula çıksana. Kaç saattir ne yapıyorsun tuvalette?
Çıkacağım.
Oğlum çık artık şu tuvaletten hadi. Bir sürü insan çıkmanı bekliyor.
Abi bir evde bir tuvaletin olması çok sıkıntı ya.
Çık hadi çık.
Tamam. Abi çıksana ya. Bak çıkmazsan kapıyı eşerim ha. Annem nerede kaldı ya? Acaba başına bir şey mi geldi? Ya yolda gasp edip dövüp bir kenarda bıraktılarsa?
Abi gerçekten hayatımdaki ilk paranoyalardan biridir ya.
Ya hastaneye götürüp ameliyata aldılarsa? Anne.
Oğlum niye ağlıyorsun? Ne oldu?
Annem, canım anne.
Gerçekte de annen BİM'in önünde arkadaşıyla karşılaşmıştır. Yarım saat dedikoduya dalmışlardır.
Oğlum ilk başta tanıyamadım, kusura bakma.
Ya insanoğlunu nasıl tanımaz?
Odandan çıktığın mı var it?
Of canım çok sıkıldı ya.
Kalk ödevlerini yap. Sonra biraz test çöz. Canının sıkıntısı geçer.
Nefesim daraldı. Anne gerçekten sıkkınlığımı boktan bir test kitabı çözemez. Özür diliyorum ama.
Kanka tamam, yarım saate oradayım.
O kim?
Arkadaşım anne.
Nereden arkadaşın? Nerede okuyor? Ben tanıyor muyum? Annesi babası ne iş yapıyor? Bir de numarasını söyle kaydedeyim. Sen telefonları açmadığın zaman onu ararım.
<laughs> o, o sessizlik çok şey anlatıyordu. Anne sadece dershaneden bir arkadaşım. Çıkışta çiğ köfte yiyip eve geleceğiz, bu kadar.
Daha geçen hafta yüz lira verdim it. Yok sana para.
Baba, bu ay kredi kartımın borcunu öder misin? elli bin T L'cik.
Tabii kızım.
Öderim canım kızım. Kızım nerede kaldın? Kimleydin? Saat kaç haberin var mı? Bir daha dışarı çıkmak yok. Hava kararmadan eve geleceksin.
Baba daha dışarı çıkmadım ki ya.
Ha pardon.
Orada da değişik bir denge var. Yani erkek çocuğunun parası yok ama dışarı daha rahat çıkıyor. Kız çocuğunun da parası var ama dışarı çok rahat çıkamıyor. Aile evine depresyona girmek.
Fikri, ben ayrılmak istiyorum. Ben ayrılmak istiyorum. Ben ayrılmak istiyorum. Ben ayrılmak istiyorum.
Çok kötü.
Ay abla rahatsız etmeseydik çocuğu, sonra gösterirdin. Yok yok, rahatsız olmaz o. Bak işte bunları aldım pazardan. İndirime girmişti. Ay çok güzel.
<laughs> Annelerin e, duyarı da gerçekten çok iyi oluyor.
Niye konuşmuyorsun?
Evde olmak çok güzel yav. Ailemle kaliteli vakit geçiriyorum.
<laughs> Aile sanki çok onu hissedemedi.
Ya makyaj yaptım sadece.
Git sil şu yüzünü. Düğüne mi gidiyorsun, dışarı mı çıkıyorsun belli değil.
Of baba ya.
Abine özenmeyi de bırak. Onun gibi makyaj yapıp durma.
<laughs>
Bak A şıkkı dedim doğru çıktı. Benim şu hayatta bilmediğim bir şey yok.
O ara kim milyoner olmak isterdi ki ilk soru.
Öyle mi baba?
Öyle öyle.
O zaman sana bir soru. Ben kaçıncı sınıfa gidiyorum?
Bundan sonra odanda yemek yemek yok. Hep beraber bu masada oturup yiyeceğiz.
Tamam baba.
Evet.
Baba.
Bakarız.
Ama baba.
O gün gelsin bak.
Tabi söyleseydin ya.
Param da yok.
Bak baba bakarız diyorsa yapar. Anında yapmaz ama ayın başını beklersin filan, o iş çözülür.
Anne içecek var mı?
Su var, su iç.
Yok, böyle yerim kuru kuru.
Bak ya, hemen yemeğe dalıyor. Oğlum önce çorba içsene. Bak salatadan da ye.
Ya tamam tamam.
Dökmeden ye, dökmeden. O tabak bitecek.
Bir de benim ilginç bir alışkanlığım var arkadaşlar. Sade makarna veya salçalı makarnanın yanına çikolata. O kadar güzel oluyor ki. Bir de böyle kıt kıtlı çikolatalar varsa bir ondan bir ondan bir ondan bir ondan. Var mı böyle değişik kombinlediğiniz bir şey?
Ne yapacaksın dışarıda? Otur oturduğun yerde. Lan sen de kalk dışarı çık. Evde dura dura bir hal oldun. Hadi. Yeter lan yeter!
Anne abim beni çok...
Bu var ama yani erkek çocuğun artık siktir git evden tribi. Ama kıza da sen gitme kızım, otur evde.
Anne abim beni çok kötü dövdü. Ben ona hiçbir şey yapmadım.
Ağlama oğlum ağlama.
Biz yaşayamadık. Ben tek çocuğum.
Akşam baban gelsin ona söyleyeceğim. Kıyamam sana.
Abi ne yapıyorsun? Canım sıkıldı ya, biraz bilgisayara oturacağım. Anne abim bilgisayardan kalkmıyor.
Çok sinirlendim karaktere ya.
Oğlum kalk bilgisayardan. Kardeşin oynasın.
Ya anne.
Kalk dedim.
Baba ayakkabım çok eskidi, yenisini alalım mı?
Bizim sizin yaşınızdayken böyle imkanlarımız yoktu. Biz bir ayakkabıyı üç sene giyerdik.
Yemin ederim nefesim daraldı.
Okula bile
Benim zamanımda öyleydi, şöyleydi. Ya yazının icadından beş sene sonra doğmuşsun. Ya senin zamanında öyle olmak zorundaymış zaten. Yeter ya. Biz zamanımızı bir yaşayalım ya.
yırtık ayakkabıyla iki saat yürüyerek giderdik. Hem de aç karnına. Sen eve geldiğinde kaç çeşit yemek var sofrada? Biz yiyecek ekmek bulamazdık. Nankörsünüz nankör.
Anne ben pırasa yemeğini sevmiyorum ki ya.
Sen bunu çok seviyordun ama.
Gerçekten sevmiyorum ya ben de.
Tadı çok güzelim. Bir dene.
Sevmiyorum, sevmiyorum.
Bu da yeni çıktı. Sen yemek seçmiyordun. Ne oldu? Her gün size ayrı yemek mi yapacağım?
O seviyordun da ne biliyor musun? Böyle iki yaşında bir kere pırasa yemişsin. Oğlum pırasa seviyor. Anne sevmiyorum. Yemek istemiyorum pırasayı. Bence hiç kimse pırasayı yemek istemiyor. Sadece kendinizi kandırıyorsunuz.
Çikolatamı kim yedi?
Ben yedim oğlum. Canım çok çekmişti.
Ha anne sen yediysen problem yok ya. İstersen bakkala gideyim bir tane daha alayım. Vallahi kızma.
O pişmanlık hissi var ya, ölsem de kurtulsam dersin ya vallahi.
Çorbayı az koy dedim ya.
İçebildiğin kadarını iç işte.
<laughs> Evet, evet.
Ama sonra bitir diye kızma.
Hadi ye zıkkım lan. İşim gücüm var daha.
Bitirdim.
Oğlum bitirsene çorbanı. Onu bulamayan var. Yazık günah. Yokluk görmemişsiniz ki. Nereden bileceksiniz?
Abi yemin ediyorum <laughs> kalbim daraldı ya.
Oğlum hadi
Bir de şey vardı ben çocukken. Arkandan ağlar. Biraz inandırıcıydı. Bu şimdi şey var. Ben hıyaram videoları var ya. O tarihteki ilk ben hıyaram mimini annem yapıyordu benim. Arkandan ağlar oğlum pilav. Ye onu.
Oğlum hadi pazara gel, yardım et bana.
Ya of anne ya.
Hadi kalk, hızlıca alır geliriz.
Güzel günlerdi ama.
Evet evet ama bak benden duymuş olma. Hasibe'nin kızı kocaya kaçmış.
Nerede kaldın lan eşşoğlu eşek? Anca boş boş gez. Bir halta yaradığın yok. Ya baba beni hep azarlıyorsun. Bugüne kadar hiç sordun mu oğlum nasılsın, ne yapmak istiyorsun, bir derdin sıkıntın var mı diye, ha?
Bana bir çay koysana.
Yeter lan yeter! Karıştırmaktan elim yoruldu ya. Karıştırmasam ne olur acaba?
Evet, yoğurt çorbası.
Ya fokurdayıp etrafa sıçrarsa? Ocağın altını mı kıssam acaba?
Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Bu videoda bir hata var. Abi hiçbir çocuk ocağın altını kıssam mı falan demez. Bir de şey var. Kaynayana kadar. Lan anne yedi yaşındayım, ne kaynayana kadar ya. Kitap kelimesini dün öğreniyorsun filan. Come on mom.
Tabii yavrum, gezeceksiniz.
Arkadaşının yanında annem.
Şimdi gezmezseniz ne zaman gezeceksiniz? Hep ders hep ders olur mu hiç?
Bak bak.
Kanka ne kadar iyi bir annen var ya.
Ay yok yok, o beni beğenmez. Hadi git ekmek al.
Ya öf anne ya. Kardeşim gitsin, ben niye gidiyorum?
Tamam yavrum, ben giderim ekmek almaya. Hiç annem yoruldu mu, bir yere ağrıyor mu diye düşünmeyin. Bana değer veren mi var zaten? Ne olacak?
<laughs> Bu kadar ajitasyona giderim zaten ya.
Anne tamam ağlama, ben giderim. Baba bu yaz tatile gidelim mi?
Gideceğiz tabii. Hem de en güzel yere gideceğiz.
Oley be.
Allah Allah.
Baba tatil anlayışın köye gelmek mi?
Nasıl özlemişim var ya.
Bir şey söylüyorum hemen karşı çıkıyor. Sürekli küfrediyor, bağıra çağıra konuşuyor. Bıktım ben bu adamın tavrından ya. Hep çok sinirli. Sence de haklı değil miyim anne?
Baban o senin. Öyle konuş.
<laughs> Kimi kime şikayet ediyorsun ki?
Ne anneler var görüyor musunuz? Hiç insan çocuğuna vurur mu? Yazık, günah.
<laughs>
Yavrum kalk biraz ders çalışsana. Nedir bu telefon tık tık tık? Sabahtan beri elinden düşmek bilmedi.
Belki de şu, şu cümleyi bin kere falan duymuşumdur.
O gözlerine yazık.
Abi sen ne yapıyorsun?
Doğru.
Oğlum hadi kalk, teyzenlere oturmaya gidelim.
Yok anne ya, ben gelmeyeceğim.
Aman gelme. Şu evden dışarı çıkma, o bilgisayarın, telefonun başından kalkma. Onlar teyzenler sürekli soruyor.
Şunu da bir, bir milyon kere falan duymuşumdur yani.
Ne yapıyor, ne ediyor diye. Gelip biraz otursan ne olur?
Arkadaşlar bakın büyük yalan. Bilmem neler seni sordu. Teyzenler, dayınlar bilmem neler. Kimse beni sormadı. Sadece gel diye uydurulmuş bir yalan.
Şu baban kadar çekilmez bir adam görmedim. Agresif, sinirli, her şeye bağırıyor. Bıktım bu adamdan, canımdan bezdim.
O bağırmalarına ben de sinir oluyorum valla.
Sus, o senin baban. Öyle konuşma. Neyinizi eksik etti? Saygısızlık yapmayın.
Bakın bu da bir tuzak. Anneler babanızı gömebilir. Sonuçta kocası. Ama siz sakın gömmeyin.
O saçığın haline zibidi. Yürü berbere gidiyoruz.
Baba hayır ya.
Ha, bak şimdi adama benzedin.
Abi çocukken berberlerde şöyle bir tahta vardı. Şuraya koyarlardı. Boyun kısa olduğu için o tahtanın üzerine otururdun. Ben o tahtadan korktuğum için bayağı bir süre gidemedim berbere.
Ne yaptın sen? Baban duymasın, gebertir seni.
Anne niye bağırıyorsun ya? Babam içeride duyacak şimdi. Hem vallahi yanlışlıkla oldu.
Bağırma bağırma, baban duyacak. Televizyonu kırdığını öğrenirse çok kızar.
Baban!
La kim kırdı televizyonu?
<laughs> Çok iyi videoları var ya.
Anne ben yakışıklı mıyım?
Oğlum benim, boyuna posuna kurban olsunlar senin. Ben doğurdum seni, tabii yakışıklısın. Maşallah, nazar değmesin.
La zibidi. Git şu saçını kestir. Adama benze biraz adama. Tipe bak tipe.
Kirpi'ye sormuşlar. Hayvanlar alemindeki en yumuşak, en dikensiz hayvan ne diye? Benim yavrum demiş. O yüzden annelerin lafına çok inanmayın. Yakışıklı oğlum diye seviyor. Hala ortada.
Bu ışık niye açık? Sen niye bilgisayardasın? Öğretmenleriniz ödev vermiyor mu hiç? Çay yok mu çay? Bu meyveleri niye yemediniz? Bir daha da eve meyve falan almıyorum. <laughs> Şuna bak şuna. Aldığınız zıvır zıvırlara dokunmamışsınız bile. Yemeyecekseniz almayın. Oğlum hadi gel yanımıza biraz otur.
Tamam geliyorum.
Sen bu dersleri ne yapacaksın?
Hep elinde bir telefon, bilgisayar.
Adam olmayacak mısın oğlum sen?
Gitmemen gerekiyordu.
Yok yok, o adam olacak da biz göreceğiz. Verdiğimiz emeklere yazık.
Sınava az kaldı zaten. Ben asıl o zaman görüşeceğim seninle.
Niye gelmiyorum acaba içeri?
Bu ödevleri yapmadan masadan kalkmak yok. Yemin ederim terlik manyağı yaparım seni. Duydun mu?
Annen ne bağırtıyorsun lan eşşoğlu eşek?
Ne bağırıyorsun çocuğa? Böyle mi eğitim veriyorsun? Gel oğlum gel.
<laughs> Bu anneler gerçekten bipolar ya.
Anne, anne.
Ne oldu?
Neden gerçekten böyle uyanıyorlar ya?
Yatabildim. Bu evin işi hiç bitmiyor. Ay ne yorulmuşum ya. Şimdi mis gibi uyurum.
Anne, anne benim yarına karton ödevim vardı. Söylemeyi unuttum.
Yap çabuk yap. Yapıştır şunları, kemiklerini kırarım.
Komşudan alınan o boktan mukavva.
Çabuk yap.
Baba, benim arkadaşlar var ya.
Ha. Ha.
Ahmetler ya, onlarla dışarı çıkacağım da.
Ha ha.
Para verir misin?
Ha.
Baba.
Ha ha.
Ha.
Öf, çok canım sıkıldı ya.
Ha ile tonlama dersleri.
Anne pudingi yapmayı bitirdiysen tencerenin dibini sıyırabilir miyim?
Oo, en güzel yeri.
Ay oğlum ben tencereyi yıkadım.
Oğlum kalksana hadi.
Anne git başımdan ya.
Bak eğer kalkmazsan babanı çağırırım. Baba ben Ayşe'yle dışarı çıkıyorum. Erkenden gelirim. Baba ben elin adamına kaçıp hamile kalıp alkol kullanıp komaya gireceğim. Baba.
Hayır, hiçbir yere gitmek yok.
Baba of ya.
Anne çorba çok güzel olmuş, eline sağlık.
Ben yapmadım ki, ablan yaptı.
Oho, en sevdiğim çikolata. Bir ısırık alayım mı? Abi ama lütfen az ısır ya. Tamam tamam.
Kemiklerini kırarım senin. Bir daha görmeyeceğim. Gel buraya gel, duydun mu?
Eyvah, annem kardeşime kızıyor.
Şöyle dümenden odayı topladık bile yani.
Kesin benim de yanıma gelecek.
Sen ne yapıyorsun?
Ders çalışıyorum anneciğim.
<laughs> O da olur.
İyi. Bu kapı açık kalsın.
Tabii anneciğim. Anne telefonun çalıyor.
Kim arayacak? Gudubet o halan arıyor. Neyse açayım bari.
Alo?
Alo, canım nasılsın? Ay ben de çok özledim.
Of anne, hava çok sıcak ya.
Evet, çok sıcak. Nasıl dayanacağız bilmiyorum valla.
Çay ama bir serinliği alır. Buradaki çay içilen çay değil. İçine girip yüzdüğün çay lan.
Aferin oğluma. Seninle gurur duyuyorum. Al bu da hediyen.
Teşekkürler baba. Baba ben de teşekkür aldım.
Ee,
Lisede teşekkür almak zordur. Zoru başardım.
bize mi çalışıyorsun kendine?
Doğru.
Hadi gidelim hadi.
Baba daha yeni geldik ya.
Hadi yeter baktınız hadi.
Baba.
Hadi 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 gidelim hadi.
Abi babalar hiç alışveriş yapmayı sevmiyor ya.
Çabuk yoksa döverim seni.
Ben artık büyüdüm anne. Beni dövemez. Baba vallahi şaka yaptım baba. Baba.
Sallandırırlar bile.
<laughs>
Hani hastaydın sen? Hani hastaydın? Hastayım diye numara yapıyor bir de utanmadan.
Anne ne alaka ya? Hastayım. Güldüm sadece.
Akşam baban gelsin, o zaman konuşuruz.
<laughs> Evet. Hasta oldun diye okula gitmeden evde misin? Bilgisayar açma, telefon açma, gülme bile. Bunlar normal zamanlarda yapabileceğin aktiviteler. Yat zıbar.
Abla benim kulaklığım nerede ya?
Ne bağırıyorsun ya? İyice babama benzemeye başladın. Onun gibi her şeye sinirleniyorsun.
Babama mı benziyorum?
Olgunluk babaya benzemeyi sevmekle başlar.
Ya ne yapıyorsun?
Buzdolabındaki suyu hangisi doldurmadan koydu onu bulmaya çalışıyorum.
Hanım biraz abartmadın mı?
Sus!
Kimin yaptığı çok belli değil mi ya?
Anne kırmızı tişörtümü gördün mü?
Nereden bileyim ben? İşim var, meşgul et.
Anne camın dışında mı lan?
Abla senden korkulur vallahi.
Sen karışma.
Bu iyiydi.
Bizim kız nerede kaldı? Dur şunu bir arayayım.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Dışarıda sürtüyor olabilir, evden kaçmaya karar vermiş olabilir, o olmuş olabilir, alkol komasına girmiş hastanede yatıyor olabilir.
<laughs> Dışarıda sırtıyor olabilir.
Başına ne geldiği belli değil.
Afiyet olsun yavrum, oy kurban olurum sana. Teşekkürler anneanne, eline sağlık.
Masa da masa.
Ye, kumu. Herkese herkese deme ağzına seni. Hırsız köpek. Ha? Hırsız.
Anne!
İç şunu, içmezsen nasıl iyileşeceksin?
Anne ben şurup içmeyi sevmiyorum ki.
Aç ağzını aç.
Bir de beyaz şurup bu. Tadı iğrenç.
Ha. Böyle bir şey var lan, doğru.
Dinlemezsen böyle hastalanırsın.
<laughs> Bugün çok mutluyum. Keyfimi hiçbir şey bozamaz. Efendim anne?
Oğlum yemeğin altını kapattın mı?
Bir de bunun şey versiyonu var. Oğlum dolaptan eti çıkardım mı?
Oğlum dolaba iki dilim pasta koymuştum, siz mi yediniz?
Ha ben yedim.
Oğlum biri babanın da ama.
Ama.
Aman yeseymiş, ne yapayım?
Ha.
Diğeri de benim.
Diğeri senin miydi? Anne çok özür dilerim.
Olsun oğlum, önemli değil. Bunu atayım mı?
Hayır.
O zaman bunu atayım.
Hayır.
Oğlum bir sürü ıvır zıvır var, atalım işte.
Anne niye her şeyi atmak istiyorsun ya?
Düzenli olarak bir şeyler atılıyor ama evde hiçbir şey atılmıyor.
İlla bir şey atmak istiyorsan bunu at. Babam, canım babam. Bak sana neler hazırladım.
Para bitti.
Hmm.
Baba maaşın daha bugün yattı ya. Ne ara bitti?
Borçları ödedim.
Ya çocukluğumdan beri borç borç. Ne zaman bitecek bu borç? He dur dur bak şimdi sana kimi vereceğim. Verme verme, konuşmak istemiyorum ya.
O gerginlik ya.
Kemiklerini kırarım senin, al şu telefonu.
İyi, iyi akşamlar.
Bana ne bana ne, konuşmayacağım hiç.
Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlar en beğendiğiniz animasyonu yorumlar kısmında yazın. Yorumunuza kalp atacağım. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.